Görüntülerde Mahsun Kırmızıgül'ün onuncu yıl marşı okunurken önce eşlik etmediği görülüyor. Ama gecenin atmosferiyle mecburen katılıp marşı alkışlamak zorunda kalan Kırmızıgül konuyla ilgili açıklama yapmadı. Mahsun Kırmızıgül'ün o gece yaşadıklarını yakın dostu usta gazeteci Bülent Makar, flash flash nokta com'daki köşesinde yazdı.
Hiç unutmuyorum, yüzlerce kişiye iş veren Mahsun Kırmızıgül'ü beş altı kere çağırdı sahneye Reha Muhtar. Sahneye çıkıp onuncu yıl marşını okuyan sanatçılar arasına girmese o dönem hemen P K K'lı damgası yiyeceği kesin olan Mahsun uzunca bir süre düşündükten sonra hem rahmetli Hilmi Topaloğlu'nun da zorlamasıyla onuncu yıl marşını söyleyen sanatçılar arasına katıldı. Özellikle Kardeş türküsünü okumuş, hep sosyal içerikli şarkılara yer vermiş, Anadolu'da ezilmiş Türk ve Kürt halkının sesi olmuş, dertlerini anlatmaya çalışmış, ömrünü buna adamış bir sanatçı olan Mahsun Kırmızıgül'ü ve diğer değerli sanatçıları onuncu yıl marşı okudu diye bugünkü değişen rüzgarda linç etmeye çalışmak hem ayıp hem günah hem de haksızlıktır.
Lütfen Sayın Mahsun Kırmızıgül. Buyurmaz mısınız efendim? Siz başlayın isterseniz. Bir başkadır benim memleketimi söyleyeceksiniz.
Kim suçlu, kim masum, kim provokatör, kim haklı?